Evet arkadaşlar, sonunda transfer sezonunun son gününe geldik. Galatasaray transferi kapattı arkadaşlar. Herhangi bir orta saha on numara beklenmiyor. Bu sene aldığımız üç oyuncu var. Aurier, Derrick Köhn ve Bakambu'nun yerine de Vinicius'u aldık. Halil Dervişoğlu da Hatayspor'a kiralık olarak gidecek. Onu da hatırlatmış olalım son dakika bilgisi olarak. on numara ve orta saha transferini Galatasaray sezon sonuna bıraktı. Onu net bir şekilde bu saatten sonra söyleyebiliriz. Çok astronomik bir şey olmazsa şu son saatler içinde, yani herhangi bir gidiş olmazsa, Ndombele veya herhangi bir yabancı oyuncudan çıkma olmazsa transferi Galatasaray kapattı diyebiliriz. Şimdi kafalarda bir soru işareti kaldı tüm Galatasaray taraftarımızın. Yeni transferimiz Derrick Köhn Avrupa'da oynayabilecek mi? Maalesef oynayamıyor arkadaşlar. Bazı yanlış bilgiler ortada dolaşıyor. Derrick Köhn Sparta Prag maçından sonra eğer e, o turu geçtiğimiz an itibariyle Derrick Köhn sol bekte oynayabilir deniliyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. UEFA Kupası'nda maalesef sol bekimizi oynatamıyoruz. Sol bek bölgesinde Avrupa'da da Barış ve Berkan Kutlu forma giyecek. Onu da sizlerle paylaşmış olalım. Dün yeni bir sponsorluk açıklandı. Beşiktaş tarafından Koç ailesinin veli nimeti Arçelik Beşiktaş'a sponsor oldu. Bu sponsorluktan sonra Beşiktaş transfer yapmaya başladı. Aslında Beşiktaş transfer yaptı diyemeyelim. Ali Koç bu transferi gerçekleştirdi. Muçi geldi Beşiktaş'a. Bakalım nasıl bir etki verecek on numara bölgesinde. Şimdi bazı arkadaşlar şunu söyleyebilir. Sacha Boey'dan o kadar satış yapıldı. Biz niye üst düzey oyuncu almadık? Neden orta sahasız bu yola devam ediyoruz? Bildiğiniz üzere seçimin ilk günlerinde Dursun Özbek'in bir sözü vardı. Arkadaşlar bizim önceliğimiz Bankalar Birliği'nden çıkmaktı demişti. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ve o noktada ilerleyerek devam ediyor başkanımız. Bence doğru yolda. Neden? Maliyetler, Türkiye'nin ekonomisi de belli. Maliyetler çok arttı arkadaşlar. Türk kulüplerin, bütün kulüpler için söylüyorum bunu. Tek kurtuluşu Bankalar Birliği'nden çıkmak ve Dursun Özbek de görevimizi bırakmadan önce tabii ki aday olacak ama e, biliyorsunuz iki bin yirmi dört yılında tekrardan bir seçim var. Görevimizi teslim etmeden önce verdiğimiz sözleri tutmak istiyoruz dedi. Ve Bankalar Birliği borcunu Mayıs'ta kapatmayı planlıyoruz demişti. O yolda da devam ediyor. Onun için de herhangi bir şekilde astronomik fiyatlarla bir transfer yapılmadı. Ben Galatasaray'ın bu yolda gerçekten doğru adımlarla ilerlediğini düşünüyorum. Çünkü bu Bankalar Birliği'nin borcundan kurtulamadığın anda kılıç gibi kellende her zaman durur ve hiçbir şekilde rahat nefes alamazsın. Siz özellikle bu transfer sezonunu nasıl gördünüz? Galatasaray'ın yaptığı üç hamleyi nasıl buluyorsunuz? Yorumlara yazarsanız gerçekten mutlu oluruz. Ve bizi takip etmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Siz varsanız biz her zaman burada olacağız. Ne diyelim? Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.